Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aslan Bey sıfır dokuzda yine video çekeceğiz. Kart oynayacağız. Size de öğretelim. Kart paketimizi açtık. İçinde şu kadar kart var.
Kart var.
Bundan ikimize de sekiz tane olacak şekilde dağıtıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz.
sekiz tane benim. Göstermemeliyim ama Aslan Bey'e. Buradan da sekiz tane alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
E, sen gördün. E, sen gördün kartlarımı. Kartlar senin.
Bir şey olmaz, ezberlemedim.
Biliyorsun. Ezberlemedim.
Ezberlemem ki o kadar hızlı.
Sende kırmızı kartlar da var.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle mesela ben burada diyorum ki dribbling. Dribbling'i kaç senin kartının? D R'yi yazıyor.
seksen bir.
Dri. Tamam, ortaya koy. Böyle. Koyuyoruz arkadaşlar. Biz sadece göstermek için yapıyoruz. Aslında ortaya koyulmayacak. Ama biz sadece gösterelim diye yapıyoruz. Ben bu kart ve bu kartı alıyorum. İkisi de benim hazneme geçiyor arkadaşlar. Ve arkasına koyuyorum. Evet. Ben söylüyorum yine. Pas. Pas kaç?
yetmiş iki.
Koyalım ortaya. Pas yet ha, arkadaşlar. Pas yetmiş iki. Pas doksan dokuz. Ben alıyorum. Ee, defans.
Defans elli dört.
Koy ortaya. Uh. Arkadaşlar. De, benim defans seksen dokuz. Onun defans elli dört. Alıyorum iki kartı yine. Şu an yeniyorum.
Tek gelme minnoş.
Evet arkadaşlar.
Gerçi senin kumun maman burada.
Bu kart kaleci olduğu için eğer kaleci ise kartınız kaleciyi alın.
Bu kum farklı değil mi?
Diğer kartlar arasına koyuyorum.
Yok.
Şimdi kartları karıştırıyorum. Hatta şöyle arkası dönük yapayım. Hile yapmayayım. Evet arkadaşlar. Arasından bir tane seçtim. Evet arkadaşlar. Bu kartla oynayacağım. Çünkü kalecinin şeyleri farklı. Evet. Söylüyorum.
Hız.
Evet. seksen sekiz.
Koy ortaya. Şimdi sen al.
Ha. Bir dakika.
Al. Al. Arkaya koy.
Koydum.
Tamam, sen söyleyeceksin şimdi. Evet arkadaşlar, bu zor biraz. Bu etap zor.
Fiz neydi? Fiz neydi?
Fiz, fizik.
Defans.
Defans. Kaç?
Kaç? Bende seksen dört.
Koyalım ortaya. Al.
O, o.
Benimki kırk iki.
Bu sefer başka bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ee,
Hız var, dribbling var, pas var.
hız. Ben yetmiş yedi.
Kaç? Ortaya koyalım. Ben alıyorum çünkü benimki doksan dört. Evet. Ee, ne desem ne desem. Dribbling.
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. Ortaya koyalım lütfen. Hız. Pa- ne dedim ben?
Dribbling dedim.
Dribbling yetmiş sekiz doksan beş. Alıyorum bu kartı da. Oo. Şimdi yandım. Şut.
Şut. seksen beş.
doksan dört.
O zaman sen alıyorsun.
Oradan görünmüyor. Yaklaştır biraz daha. Oradan da görünmüyor. İşte bu. Wilfred. Fizik.
Fizik. seksen yedi.
seksen sekiz ortaya koy.
Kart sen alıyorsun. Benim kartlar birleşmiş mi böyle mi?
Şut.
Şut. kırk iki.
seksen, doksan dört.
Aa, sen sen alıyorsun işte.
Ha doksan doksan doksan. Sen ne dedin?
Ee, şey dedim.
Pa ben ne demiştim sana?
kırk şut.
Şut, şut mu dedim, hız mı dedim?
Ee, şut.
Şut. Kaç?
kırk iki.
Ver.
Sen.
Galiba stoper. E, sağ bek. Sağ bekin şutu çok kötü olur zaten. Fizik.
Fizik. Bakalım. yetmiş iki.
Koy.
Dört.
Ben yeniyorum. Arkadaşlar çok sevmediğim bu oyun, hiç sevmediğim bir oyuncu Zaniolo.
Sende çok fazla kart oldu.
Dribbling.
Dribbling. altmış sekiz.
altmış sekiz. seksen iki.
Dırt. Sen kazandın.
Evet arkadaşlar, ben yendim. Herkese bay bay arkadaşlar. Bu şeyin bunu bir seri haline dönüştürmemizi istiyorsanız abi abi seri yap bunu diye yorumlara yazabilirsiniz. Ben yine de seri yaparım.
Biraz geri.